Merhaba arkadaşlar. Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Ormana geldik. Ormanda çiçek toprağı götürmeye karar verdim. Ve ormandan çiçek toprağı nasıl, nereden bulunur? Bunun videosunu çekeceğim. Hazırlıksız geldim. Poşetim ya da herhangi bir şeyim yok yanımda. Şuna biraz aldım. Bunu buradan buldum. Çiçeklerimin dibine gübre niyetiyle hepsine azar azar toprağımdan koyacağım. Bakın burada da var. Şu şekil. Toprak bildiğiniz gübre niyetinde bu şekil çok güzel. Hafif. Elinize aldığınızda hafif. Bakın çok güzel. Yani ormana gittiğinizde siz de bu şekilde bu çam ağaçlarının kökleri yıllardır kazılmamış, edilmemiş, çürümüş olan kökler var burada. Bakın çok güzel. Bunlardan bütün çiçeklerime daha sonra yine geleceğim. Hazırlıklı bir şekilde götüreceğim. Çok hafif bir toprak. Şöyle. Çok güzel. Ormanda genelde ağaç diplerinde ya da çamın böyle ot kısmı çürümüş ot ve çöpler var. İncecik incecik. Bunlar artık böyle gübre olmuş, simsiyah. Sizler de bu şekilde gelir toprak toplayıp gidebilirsiniz arkadaşlar ormandan. İlla ki her zaman her çiçeğe hazır gübre, hazır toprak almak zorunda değilsiniz. Evet, ben de artık yaz geliyor. Böyle ormanlardan toprağımı toplayıp götürüp yazın ekeceğim çiçeklerimi ve küçücük bir bahçem var. Ona ekeceğim fidelerime buradan toprak götüreceğim ve ekeceğim. Çok güzel bir toprak. Evet, şimdilik ben saksılarımın hepsine, çiçeklerimin diplerine gübre niyetiyle azar azar bu topraktan vereceğim. O nedenle çok toplamıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel yemyeşil orkideye benzeyen çiçekler var. Onları da sizlere şu şekilde göstereceğim.
Evet, şurada hemencecik toprağa eşlik döndüm. Bak şurada çok güzel orkide gibi açmış. Doğada. Bakar mısınız? Minnacık. Çok güzel çiçeğimiz var. Şurada daha minik sarısı var. Yani toprak, buranın toprağı çok güzel. Her türlü çiçek var. Daha büyükleri var bunun. Şurada mor mor açmış olanları var. Çocukluğumda biliyordum bunların ismini. Ama şu an isimleri aklıma gelmedi video çekerken. Bakın çok hoş. İsmini bilen yazsın. Ben şu an hatırlayamadım ismini. Bir yanlış olmasın. O nedenle bir isim söylemeyeceğim. Evet, şurada var yine. Çok güzel. Burada daha bir değişik renkte olanı var. Onu göstereceğim. Bakın. Bu da bu şekilde. Sanki bir orkide çiçeğinin ya da lalenin şeyleri gibi. Hiç açmışını görmedim bunun. Çok var bundan. Bundan çok var ama açmışı yok henüz. Şöyle de göstereyim. Açarlarsa bir gün geleceğim çekmeye de. Evet, burada var. Evet, şu koyu renkte olanlar da var. Bunlar doğadaki çiçekler arkadaşlar. Evet, bu şekil çok güzeller. Evet, ormandan toprağımı topladım. Sizlere de şu yeşillikler içinde bir video çekmek istedim. Evet, sarı. Benim çocuklar bunların saplarını ekşicik diyerekten yerler. Bakın şunları. Bunlardan da var. Bu saplarını ekşicik diyerekten şöyle kopartıp yiyorlar da. Bak oğlum papatya toplamış, sarı sarı. Toplamış gelmiş. Bir de onu gösterelim size. Evet, gösterdik papatyanı oğlum. Evet, karşıdan yol geçiyor.
Evet arkadaşlar, çok hoşuma giden o çiçekten bir tane koparttım. Şu şekilde dibinde bir tane patatesi var. Bir de bu tarafında var. Şu şekil orkideye benziyor. Ben bunu artık balkona saksıya ekeceğim. Bir tane evde bakmayı düşündüm. Çok hoş. Çocukluğumuzda da bizim köyde vardı bu çiçekten. Ama daha büyüğüydü. Evet, bunu da ben bu şekilde kökünden koparttım. Küçük bir saksıya götürüp ekeceğim eve. Evet, buranın her yerdeki toprağı çok güzel. Evet. Bunları merak ettim. Açacaklar mı yazın sıcakta diye gelip bakacağım arkadaşlar. Açarsa videosunu sizlere paylaşacağım. Açmazsa çekmeyeceğim. Bayağı bir çok var. Hiçbir tanesinde açma belirtisi yok. Çok var ama hiç çiçek sapı vermiş olanı göremedim. Bakın kocaman. Ortalarında yaprağı bir şeyi yok daha. Evet. Evet. Bahar yüzünü gösterince beyaz papatyalar da minik minik açmaya başladı. Şurada çok var ama bir bakalım. Evet. Beyaz papatyalar. Evet. Ormanda bulduğum güzellikleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.